Mor Günlük YouTube kanalından izleyen herkese selamlar. Bugün hazır yufka ile su böreği tadında nefis bir tava böreği yapıyoruz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hazırlaması da öyle pratik ki özellikle hafta sonu kahvaltılarınızda çayınız demini alana kadar çabucak hazırlayabilirsiniz. Denedikten sonra da görüşlerinizi, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hadi buyurun tarifimize başlayalım. Börek için üç adet hazır yufkaya ihtiyacımız var. Şöyle bir kalıp beyaz peynir yaklaşık iki yüz elli gram kadar, küçük bir kase kaşar peyniri kullanacağız ve bir tutam da maydanoz, bir çay bardağı sıvı yağ, bir bütün yumurta. Şimdi böreğimizin, e, su böreği tadını verecek olan sosunu hazırlayalım. Çırpma kabımın içerisine bir bütün yumurtayı ekliyorum. İçerisine yüz milim sıvı yağ ilave edelim. Bir su bardağı süt ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuzunu da ilave edelim. Daha kıvamlı olması için bir tatlı kaşığı un koyduktan sonra sosumuzu güzelce çırpalım. Sosu bir kenara alalım ve peynirlerimizi karıştıralım. Şöyle beyaz peynirlerimi karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Ee, bir çatal yardımıyla birazcık ezelim. Ben, e, beyaz peynir ve kaşar peynirini karıştırarak kullanıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Sadece kaşar peyniri kullanırsanız içerisinde erir ve peynirler kaybolur. Bu şekilde lor peyniriyle veya beyaz peynirle karıştırırsanız çok daha güzel olacaktır. Bir tutam maydanozu da içerisine ekledikten sonra iyice karıştıralım ve artık böreğimizin iç harcı da hazır. Böreği pişirmek için, e, yirmi sekiz santimlik yapışmaz bir tavaya ihtiyacımız var. Tavanın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve bir fırça yardımıyla, e, güzelce karıştırarak tavanın her tarafına iyice sürelim. Özellikle tavamın kenarlarını da iyice yağlıyorum. Tereyağı böreğinizin tabanının daha güzel kızarmasını sağlar. Evet, şimdi ilk yufkayı tavanın içerisine bu şekilde serelim. Daha sonra ikinci yufkayı küçük parçalar halinde bölüyorum. Ee, gelişi güzel bölebilirsiniz, hiç fark etmez. Ee, aralarına kat kat yerleştireceğiz. Şöyle tabanına bir iki tanesini yerleştiriyorum.
Yufkanın üzerine böreğin sosundan bir iki kepçe kadar döküyorum. Sosu kullanırken de her seferinde karıştırarak dökelim. E, çünkü yağ üst kısma çıkar. Eşit olarak dağılması için sosu sürekli karıştırarak kullanalım. Ben bu tarifimde yirmi sekiz santimlik, e, bir tava kullanıyorum. Mutlaka yanmaz, yapışmaz bir tava kullanmanızı tavsiye ederim. E, tabii ki kullandığınız tavanın boyutları da bu ölçülerden biraz küçük ya da biraz daha büyük olabilir. İkinci yufkanın tam yarısını bu şekilde, e, bol sos dökerek yerleştirelim. Zaten, e, böreğimize su böreği tadını, lezzetini verecek olan bu sostur. E, bu sos sayesinde yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir börek yiyorsunuz. Böyle nar gibi kızarmış bir börek oluyor. E, zaten püf noktası da sosunda, bir de pişirme tekniğinde. Birazdan pişirme tekniğini de tüm detaylarıyla anlatacağım. Yufkanın yarısını yerleştirdikten sonra yine sos dökerek üzerine, e, hazırladığımız peynirli karışımı koyalım. Peynirlerin tamamını koyalım arkadaşlar. Tam denk geliyor. Peynirleri her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra geriye kalan yufkaları da parçalayarak üzerine yerleştirelim. Aslında bu sos ölçüsü bu börek için tam ölçüdür. Yani üç tane yufkaya tam yetiyor. E, sosunu bol bol kullanalım, arttırmayalım. Şöyle bütün yufkaları yerleştirdikten sonra üzerine yine sos gezdiriyorum ve tavanın kenarına sarkan kısımları da bu şekilde katlayarak ve soslayarak kapatalım. E, bu şekilde kapatırken de her tarafına biraz daha sos gezdiriyorum ki böreğimiz kuru olmasın. E, sos sayesinde yumuşacık bir börek oluyor. Evet, bu şekilde kapatalım. Bütün sosu döküyoruz üzerine. Bir fırça ile de bu şekilde her tarafına güzelce sürüyorum. Ve ocağın üzerine alıyorum. Ocağımın orta gözünde ve en kısık ayarda pişiriyoruz. Bakın iyice kıstım altını. Üzerine de mutlaka bir kapak kapatalım ki böreğimiz kurumadan içi de güzelce pişsin. Ee, bu şekilde kısık ateşte on beş dakika boyunca, e, kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Şöyle arada bir tabanını kontrol edelim ki böreğimiz yanmasın. Şöyle bakarak pişirme derecesini kontrol edebiliriz. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Tekrar kapağını kapatıyorum.
Kısık ateşte on beş dakika pişirdikten sonra böreğimin altını tekrar kontrol ediyorum. Evet, altı da güzelce kızarmış. Üzerine bir tepsi kapatıyorum. İsterseniz bir kapak ile de ters çevirebilirsiniz. Şöyle böreğimi ters çeviriyorum. Tabii ki çevirirken de biraz yağları döküldü. Hiç önemli değil. Yine tavanın içerisine kaydırarak bırakıyorum. Böreği ters çevirirken kolay, e, kaydırabileceğiniz bir tepsi veya tahta kullanmanızı tavsiye ederim. Tekrar kapağını kapatıyorum. Diğer tarafını da kızarana kadar pişiriyoruz. E, tabii ki diğer tarafı daha kısa sürede pişecektir. Bakın üstü çok güzel pişti. Altı da güzelce kızardıysa artık böreği ocaktan alabiliriz. Böreğin pişirme süresi, e, ocaktan ocağa farklılık gösterebilir. Bu aşamada kontrollü bir şekilde pişirelim. Yani ara ara kontrol ederek ocaktan alalım. Çünkü her ocağın ısısı bir değildir. Evet, bakın altına da hiçbir şekilde yapışma yok. Hemen ters çeviriyorum tahtanın üzerine. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, ee, çok güzel bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirilerinizi dahi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, garantili bir tariftir. Gözü kapalı deneyebilirsiniz. O kadar iddialıyım yani bu tarifimde. Bakın şöyle kat aralarında görebiliyorsunuzdur. Katlarını neredeyse tek tek sayabilirsiniz. Asla hamur olmayan, e, içi yumuşak, dışı çıtır bir su böreği. Böreğin iç dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınıza çabucak hazırlayabilirsiniz. Çayınız demlenene kadar hazır olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı, bir de küçücük bir emoji veya yorum bırakmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.